Var, çözemedim ben yani. Size çok ilave ihtimam gösteriyor. Kolay gelsin arkadaşlar.
Çok memnun oldum. Ailelerinize, annenize, babanıza çok selam söyleyin. Oldu mu? Kim diyeceksiniz?
Kıymetli Bakanım, öncelikli olarak teşriflerinizden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz. Belki Ulaştırma Bakanlığı için okyanusta bir damla olan bu yatırım bizim için çok kıymetli ve çok değerliydi. Bizlere değer, değer verdiniz, bizlere önem verdiniz. Bugün bu açılışı şereflendirdiniz. Sizlere ve kıymetli ekibinize çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli, kıymetli Bakanım, İnegöl'ümüz büyüyor, gelişiyor, üretiyor. Özellikle üç yüz iki bin nüfusuyla, beraberinde bin altmış beş kilometre yüz ölçümüyle, yine yüz altmış ülkeye ulaştırdığı ihracatıyla şehrimiz üretimde de, hizmette de, imalatta da hızla büyümeye devam ediyor. Tabii ki burada bugün açmış olduğumuz bu kavşak bizim için sadece bir kavşak yapısı olarak değil, aslında İnegöl'ümüzün Kuzey Çevre Yolu'nun bir başlangıç noktası olması yönüyle de çok kıymetli ve değerli. Bu yolda iki bin yirmi yılında göreve başladığımız tarihlerde yaklaşık olarak on dört on beş milyon araç geçişi vardı. Bu bilgileri de karayollarımızdan almıştık. Bugün iki bin yirmi dört yılı verileri itibariyle de yaklaşık yirmi bir milyon araç geçtiğini görüyoruz. Yani aslında alanda giderek artan bir trafik de var. Dolayısıyla yatırımların e, ne kadar önemli ve kıymetli olduğunu biliyoruz. Tabii kıymetli bakanım, şunu da ifade etmek istiyorum. Türkiye'yi bir şantiye yerine çevirdiniz. Sizler, sizlere gururla bakıyoruz, imrenerek bakıyoruz. Bir taraftan karayollarının yol yapım çalışmaları, bir taraftan tüneller, bir taraftan viyadükler, köprüler, bir taraftan hızlı tren yatırımları, havalimanları, deniz limanları ve özellikle milli ve yerli uydumuz noktasında yaptığınız çalışmalar, beş G çalışmaları, hepsini yakinen halkımız bizler takip ediyoruz ve sizlerle, ülkemizle iftihar ediyoruz, gururlanıyoruz.
Tabii ki bu yatırımları Bursa'mıza, İnegöl'ümüze indirgediğimizde de bizim için çok büyük bir önem arz ettiğini ifade etmek istiyorum. Özellikle hemen yanımızdaki Yenişehir Havalimanı ve beraberinde önümüzdeki yıl bizlere müjdesini vermiş olduğunuz hızlı tren yatırımının da tamamlanmasıyla İnegöl'ün de bu süreçten çok olumlu anlamda istifade edeceğini e, ifade etmek istiyorum. Bundan dolayı da ayrıca sizlere teşekkür ediyoruz. Bunlar bölgenin gerek yolcu gerek yük taşınması noktasında da istifade edeceği değerli hizmetler olacaktır. İnşallah ülkemizin her bir tarafında yayılmaya devam etsin. Ben sözü çok fazla uzattım. Özür diliyorum, kusurumuza bakmayın ama e, bu yatırım bizim için çok değerliydi. E, çok kısa sürede bitirmeniz bizim için çok çok değerliydi. Yine Şehitler ve Çitli bölgesinde e, yapımı devam eden ve Çitli'de başlayacak olan çalışmalardan dolayı da bugünden size çok teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar vermiş olduğunuz ve bundan sonra vereceğiniz tüm destekler için de şehrim adına, hemşehrilerim adına sizlere teşekkürü bir borç biliyorum.
Karayolu yatırımları geçmişten bugüne Bursa'nın büyümesine yön vermiş, şehir içi ve şehirler arası ulaşımda konforu, güvenliği ve sürekliliği sağlamıştır. Bu kapsamda hayata geçirdiğimiz İnegöl Giriş Kavşağı, Bursa'nın doğu aksındaki trafik akışını daha düzenli, daha güvenli ve daha kesintisiz hale getiren önemli bir yatırımdır. Köprülü kavşak yüz elli iki metre uzunluğunda, altı açıklıklı olarak farklı seviyeli kavşak standardında inşa edilmiştir. Projenin toplam uzunluğu bağlantı yollarıyla birlikte bir nokta bir kilometreye ulaşmaktadır. Bu yatırım hem şehir içi trafiğini rahatlatacak hem de bölgenin sanayi yükünü taşıyan hatlarda daha akıcı bir ulaşım sağlayacaktır. Sayın Bakanım, Karayolları Genel Müdürlüğü olarak yürüttüğümüz her projede şehirlerimizin gelişimine ivme kazandıran, insanımızın günlük hayatını kolaylaştıran ve ülkemizin geleceğine dair değerler katan bir altyapı ortaya koymayı amaçlıyoruz.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi burası Türkiye'nin en önemli akslarından bir tanesi. Sadece Bursa'yı, İnegöl'ü ilgilendiren bir karayolu değil, Türkiye karayolları açısından da önemli bir yer. İşte bu yol üzerinde bu üst geçit ve inşallah tamamlanacak iki tane daha üst geçitle bu yoldaki konforu, hızı ve güvenliği arttırmış olacağız. Onların ilk adımının açılışını bugün gerçekleştiriyoruz. Bursalı hemşerilerimiz ve özellikle İnegöllü hemşerilerimiz bu yapılan yatırımın ne kadar önemli olduğunun farkındalar.
Bursa gerçekten Türkiye'nin önemli sanayi şehirlerinden, tarımda önemli şehirlerinden. İnegöl'de gerçekten Türkiye ekonomisinin göz bebek, göz bebeği ilçelerinden bir tanesi. Burada yapılan bu açılışla birlikte inşallah buradaki trafik çok daha rahatlamış, güvenli hale gelmiş olacak. Ben bu manada emeği geçen bütün kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Karayolcu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.
Bazı şeyler küçük gibi görünse bile kilitleri açmasından dolayı aslında büyük işler görürler. Kapı ne kadar büyük olursa olsun açan ufacık bir anahtardır. Dolayısıyla aslında Ankara'dan başlayan Eskişehir, İnegöl, Bursa hattını ve oradan Kocaeli, İzmir ve İstanbul bağlayan hatta baktığınızda aslında işin özü İnegöl etrafında dönüyor. Bu hat aynı zamanda iş hattı, ekonomik hattı, yani Türkiye'nin ekonomisini bir nevi sırtlayan ve taşıyan bir hat. Dolayısıyla bu arada bulan, bulunan en önemli yer de İnegöl'dür.
Bursa'nın göz bebeği, mobilyanın başkenti, çalışkanlığın ve üretimin sembolü, İnegöl'ümüzün ulaşım altyapısının gücüne güç katan İnegöl Giriş Kavşağı'nın açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir arada bulunuyoruz. Bu vesileyle sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakanlığı döneminde hani Atom Mustafa desek herhalde yanlış bir şey demeyiz. Çalışkanlığıyla gerçekten ülkeye hizmet eden Mustafa Varank kardeşimiz, şimdi vekilimiz ve komisyon başkanımız. Tabii biz bir itirafla başladı. Ben de o itirafla devam edeyim onun bıraktığı yerden. Elbette gerçekten çok çalışıyoruz. Yani gece gündüzümüz demeden ne kadar gücümüz yeterse. Yoruluyor muyuz? Elbette yoruluyoruz. Ama yorulduğumuz yerde bakıyoruz ki Cumhurbaşkanımız ne yaptı? Ona bakınca diyoruz ki biz bu yaptığımız hiçbir şey, daha yapacak çok işimiz var deyip yolumuza devam ediyoruz. Biz öyle dinleniyoruz değerli bakanım. Bugün Bursa'mıza iki büyük müjdeyle geldik. Karayolları gelişmiş ülkeler için hem uluslararası hem de yurt içi taşımacılık faaliyetlerinde kilit bir rol oynamakta ve adeta lojistik sistemin kılcal damarları olarak hayati bir fonksiyonu da üstlenmektedir. Bu gerçeğin bilinciyle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde yirmi üç yıllık dönem içerisinde karayollarında adeta yeni bir çağın kapılarını da araladık, kapılarını da açtık çok şükür. Ülkemizin dört bir yanında doğu, batı, kuzey, güney demeden her tarafı baştan başa yüksek standartlı yol ağlarıyla karayolcu kardeşlerimizle donattık. iki bin iki yılında bakın altı bin yüz bir kilometre yolumuz vardı. Bunu hep söylüyoruz ama tekrar etmekte de fayda var. Sadece altı ilimiz birbirine bölünmüş yollarla bağlanıyordu. Bunu tam beş katı artırarak bugün yirmi dokuz bin dokuz yüz kırk yedi kilometreye çıkardık çok şükür. Ve yetmiş yedi ilimizi de bölünmüş yollarla birbirine bağlamış olduk. bin yedi yüz on dört kilometre olan otoyol ağımızı Bursa'mızın da içerisinde olduğu illerde başta olmak üzere üç bin yedi yüz doksan altı kilometreye çıkardık. B S K kaplamalı yani sıcak asfalt yollarımızın uzunluğunu sekiz bin beş yüz doksan bir kilometreden otuz bir bin beş yüz yirmi yedi kilometreye çıkardık. Hani Cumhurbaşkanımız diyor ya, nerede nereye? Gerçekten. Biz de bunları karayolcu kardeşlerimizle, bütün ekiplerimizle, milletvekillerimizle, il yönetimimizle, valiliklerimizle beraber çok şükür hayata geçirdik. Yüksek dağları tünellerle, derin vadileri köprü ve viyadüklerle geçerek birbirine bağladık.
Bu açılışını yaptığımız bu köprümüzü, yolumuzu, özelde İnegöl, genelde tüm Türkiye'miz için hayırlı ve bereketli eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, vatanımızı, milletimizi her türlü kaza ve beladan muhafaza eyle ya Rabbi. Bu yollarla insanların bir araya gelmesi gibi gönül bağlarını sağlayan diğer güzel amelleri işleyebilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi.
Efendim müsaadenizle. Teşekkürler efendim. Efendim müsaadenizle. Teşekkürler efendim. Müsaadenizle. Teşekkürler efendim.